Oo, cam kırıldı. Topla abi yerde ne varsa. Yani A K gayet güzel oldu. Muhtemelen karşı binada. Ha, pencereden. O da bana bakıyormuş. Güzel, güzel başladık. Yalnız buraya da böyle canlı bir şekilde gelebilmek önemli çünkü köprü tutanlar işte... Aha, bana sıkmış. <laughs> Hakkını kaybettin, sıra bendeydi. Yani alan öyle bir yerde ki şu anda sol tarafta en az şöyle iki üç kişi de, hatta yirmi dokuz kişi ise yani daha fazla kişi olabilir. Karşıda bir araç var. Şuralara bakınalım yani şöyle kendini gösteren varsa. Yani silah sesleri botların kendi aralarında çatışma çıktığını gösteriyor diyeyim. Şimdi videoyu hani sizleri de sıkmamak adına tabii Montajlama yaparken özellikle gereksiz kısımları kesiyorum. Daha doğrusu böyle hani e, çok beklemeyle geçen veya bir aksiyon olmayan kısımları kesiyorum. Muhtemelen bir anda kilimin yükseldiğini <laughs> görebilirsiniz. Onda e, botlar denk geliyor. Onları vurduğum kısımları genelde kesiyorum zaten. Yani yeni izleyen arkadaşlar varsa sebebi bu. Şu taraftan çatışma sesleri geliyor. Fazla durmak mantıklı değil çünkü binalardan falan da oradan tepeye bakan olabiliyor. Güzel. Hala safe'deyim. Yalnız sonradan gelenler olabilir. O yüzden şöyle biraz dışarıda duracağım. Kapattıkça safe'i ilerleyeceğim. Airdrop var. Tamam. Bak orada susturucuyu da sıkan biri var. Koşan da bot büyük ihtimalle zaten de onu vurmaya çalışıyor herhalde. Orada bir araç sanki gör, gördüğüm gibi de şu taraftan bir yerden sıkıyor. Bakayım. Kar doksan sekiz var sanırım. Yani koşan evet botmuş. Onu indirdi. Şimdi aslında safe'im sıkmaya devam ediyor. Safe'im bu tarafı biraz daha yavaş kapatacak. Eğer o işaret fişeği atıldı. Şimdi direkt safe'e gitsem bu arkamdan gelebilir. Önce şunu bir halledeyim. Hala sıkıyor birilerini orada. Yine bir botu öldürdü herhalde. Sağ üstte birini daha mı vurdu? Evet, bot avcısı diyelim. Abi ses buralara çok yakın geldi. Aha. Ulan.
Biraz yedi. Airdrop seni kurtarır baba. Hadi alan kapatıyor. Hadi kardeş. Evet, burası yavaş kapattığı için muhtemelen yetişeceğim ama soldan yani sesleri duyunca bu tarafa bakanlar binalarda gizlenen rakipler olabilir. Şurayı kurtarabilirsek güzel. Biraz görüş açısını kısıtlamış oldum zaten. Şurada bir şöyle canımızı bir lan. Şöyle bir canımızı toplayalım şurada. Ya arkadaş şu seyfi de yani biraz daha yakına verdi veya içinde olayım yani. İlla koşturacak beni. İşaret fişeği için. Evet, airdrop oraya düşmüş. Aha. Sağdan kamuflajlı falan mı? Bu taraftan sesi geliyor ama şimdi işte sıkıntı benim onu görebilmem lazım anında. Bakayım, alanda değilim. Bununla uğraşırsam sıkıntı çünkü şu an görmedim, o beni gördü. Benim seyfe gitmem lazım. Saniyeler de azalıyor biliyorsunuz, bu seviyeler can yakıyor alan dışında olmak. Muhtemelen paralel koşacağız. O da seyfe girmek zorunda. altı kişi var. Şu an sıkıntımız buralarda var mı birileri? Al şu bombayı. Gel lan.
<laughs> Cam basacağımı zannetti herhalde. Evet, şimdi basmam lazım. Hadi seyfi güzel bir yere ver. Vay arkadaş, gene koşturacağız. Şurada enerji içeceği falan. Ama yelek de tamam. Benimkinden daha sağlam en azından. Güzel. Enerji içeceğini almamız gayet iyi oldu. Abi çok tehlikeli yerler ya. Yani şuradan bir K N T ile sıkıyor. Şurada bir o bir S L R'lı. Oraya motor mu geldi? Bir dakika. Şimdi şu uca gelmesin de veya duvarın üstüne çıkarsa beni görür. Ulan alan da kapatıyor bir yandan. Karşı binada birileri daha var. Gitmedi burada. Şu duvarın üstü. Evet. Alan müsaade etmedi. Mecbur şuradan gideceğim. Yalnız benim sesimi duyacak. E şuradan çıkamayacağım. Öbür taraftan muhtemelen öndeki binada birileri var. Yani şu, e, sağ tarafa gidemiyorum. Ve yine alan koşmam gereken bir durumda. Bak kardeş, yani böyle ikimiz de beklersek olmaz. Aa. Ulan bot.
Ya illa benim çıkmamı bekleyeceksin değil mi? Tamam, bu da sana bir uyarı atışı olsun. Şöyle üç x'i takalım. Şuradan bir bomba. Tamam. Bir de şuradan. Çok daha güzel olur aslında. Hadi be. Güzel de. Ya, biraz canını acıttım. Şimdi şu binaya bir girelim. Al abi bombaları. Mermi bayağı az ama yani üç kişi kaldık. Gayet yeterli şu anda. O Ha, ikisi de karşıda. Yani sonunda seyfi bana vermiş ve orası alan dışında kalacak. Mecbur çıkmak zorundalar oradan. O şurayı sisledi. Ama hadi ikiniz de sağ çıkmayın oradan yani. Bir kişi gelin bana. Ah. Tamam, birini ben hallettim. Diğeri şu taraftan çıktı büyük ihtimalle. Oh. Tabii sesi duyunca demek ki bu yakına gelmiş. Bu binaya girecek. Ben şuradan bir sesi geliyor. Binanın içinde ufak hareketler. Şuna, şuna bir saklambaç oynayalım en iyisi.
Bir, iki, üç, üç, beş, iki, dört, dört, iki, dört, üç, iki, bir, sekiz, dokuz, on, on beş, on altı. Önüm arkam sağım sola saklanmaya ne be?
Tabii saklanan konumunda ben olacağım. Bomba çekti. O sismiş. Yani ayak hareketleri duyulmaması için evet yapıyor, yapılması gereken bir şey bu. Güzel. Ya beni bulabilecek mi onu merak ediyorum. Yani benim atladığım gibi yukarıdan atlarsa, daha doğrusu yukarıdan görürse beni sıkıntı. Evet şu an bir daha içinde beni arıyor da burası aklına gelecek mi onu merak ediyorum. Dur bakalım nasıl olacak. Buraya gelmediği sürece sıkmayacağım. Hadi bakalım. Bu sefer farklı bir win alabilirsek güzel olur. Ya artık güvenli alan diye bir şey yok. Kapatmaya başlayınca. Ama onun da süresi evet başladı. E hadi. Burası aklına gelmedi. Mecbur gitmem lazım. Dediğim gibi güvenli alan yok. Önce ölen kaybedecek. Binanın içinde <laughs> çıkamadı binanın içinden. Evet, bu sefer farklı bir win oldu. Sonu saklanarak geçirdiğimiz bir win almış olduk. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.